Herkese merhaba. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Hindistan'ın Karnataka eyaletinde yetkililer, son zamanlarda yaşanan ilginç bir durumu araştırıyor. Hassan bölgesinde, yaklaşık kırk gün içinde yirmi üç kişi kalp krizi şüphesiyle hayatını kaybetti. İşin ilginç yanı, ölenlerin birçoğu kırk yaşın altındaydı. Bu durum üzerine, eyaletin başbakanı uzman bir doktor ekibinden konuyu incelemesini istedi. Başbakan, bu ölümlerin Covid aşılarının bir yan etkisi olabileceğini öne sürünce büyük bir tartışma başladı. Bazı siyasetçiler ve uzmanlar bu fikre hemen karşı çıktı. Onlara göre bu, aşılar hakkında yanlış bilgi yaymaktı. Hindistan Sağlık Bakanlığı da yaptığı açıklamada, Covid aşıları ile ani kalp ölümleri arasında bir bağlantı bulunmadığını söyledi. Uzmanlara göre asıl risk faktörleri genetik yatkınlık, yaşam tarzı, mevcut hastalıklar ve daha önce geçirilen Covid hastalığının ne kadar ağır olduğuyla ilgili. Hatta doktorlar, aşıların genel olarak ölüm riskini azalttığını belirtiyor. Şimdi herkes, uzman ekibin on gün içinde sunacağı raporu bekliyor. Bu rapor, durumun sadece o bölgeye özgü bir sağlık sorunu mu yoksa daha genel bir durum mu olduğunu aydınlatacak. Bu arada genel bir bilgi olarak, kalp ve damar hastalıkları zaten dünya genelinde en yaygın ölüm nedenlerinden biridir. Bu yüzden düzenli doktor kontrolü yapmak her zaman önemlidir. Şimdi de uzaydan gelen bir habere geçelim. Sotheby's adında ünlü bir müzayede evi, dünyada şimdiye kadar bulunmuş en büyük Mars parçası olduğunu söylediği bir taşı New York'ta satışa çıkarıyor. Bu taş, tam yirmi dört buçuk kilogram ağırlığında. iki ila dört milyon dolar arasında bir fiyata alıcı bulması bekleniyor ve bu bir göktaşı için rekor olabilir. Bu kızılımsı kaya parçası, geçtiğimiz Kasım ayında Sahra Çölü'nün uzak bir köşesinde keşfedildi. Peki, bir Mars kayası dünyaya nasıl gelir diye merak edebilirsiniz. Bilim insanları, çok uzun zaman önce Mars'a dev bir göktaşının çarptığını söylüyor. Bu çarpışma o kadar şiddetliymiş ki, Mars'tan kopan parçalar uzaya savrulmuş ve sonunda bir tanesi de dünyaya düşmüş. Mars'tan gelen göktaşları çok nadirdir. Bu yüzden bu parça gerçekten de nesilde bir görülecek türden bir bulgu olarak kabul ediliyor. Yine uzayla ilgili bir başka heyecan verici gelişme daha var. Gökbilimciler, Güneş sistemimizin dışından gelen yeni bir cismin keşfedildiğini doğruladı. Bu, bizim sistemimize ait olmayan, başka bir yıldızın etrafından gelen bir misafir demek.
Cisme üç i Atlas adı verildi ve bu, şimdiye kadar tespit edilen üçüncü yıldızlar arası cisim oldu. Şu anki bilgilere göre bu cisim, on ila yirmi kilometre genişliğinde büyük bir kuyruklu yıldız. Saniyede altmış kilometre gibi inanılmaz bir hızla seyahat ediyor. Bu hız, Güneşin çekim gücünden kolayca kaçıp yoluna devam etmesi için yeterli. Yetkililer, bu cismin dünya için hiçbir tehlike oluşturmadığını, gezegenimize oldukça uzak bir mesafeden geçip gideceğini söyledi. Bu keşfin en güzel yanı ise, gökbilimcilerin başka bir yıldız sisteminde oluşmuş bir materyali incelemek için harika bir fırsat yakalamış olması. Cisim Güneş'e en yakın noktaya gelmeden aylar önce keşfedildiği için, Dünyanın dört bir yanındaki teleskoplarla uzun bir süre gözlem yapılabilecek. Şimdi de gezegenimiz Dünya ile ilgili şaşırtıcı bir gelişmeye bakalım. Bilim insanları, Dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızının yeniden arttığını söylüyor. Bu yüzden geçtiğimiz Temmuz ve Ağustos aylarında, kayıtlara geçen en kısa günlerden üçünü yaşadık. Bu günlerde gezegenimiz, normal bir günden yaklaşık bir buçuk milisaniye daha erken döndü. Merak edenler için, bir milisaniye saniyenin binde biridir. Yani gözle fark edemeyeceğimiz kadar küçük bir zaman dilimi. Ancak bu durum bilim insanlarını şaşırtıyor. Çünkü uzun bir süredir, ayın çekim gücü nedeniyle dünyanın dönüşünün yavaşladığı biliniyordu. Bu hızlanmanın nedeni henüz tam olarak bilinmiyor. Peki bu minicik değişiklik neden önemli? Çünkü G P S sistemleri, telefon ağlarımız ve finansal piyasalar gibi teknolojiler, zamanın çok hassas bir şekilde ölçülmesine dayanıyor. Eğer bu hızlanma devam ederse, zamanı ayarlamak için tarihte ilk kez bir saniyenin takvimden silinmesi gerekebilir. Sırada tarihin derinliklerinden gelen iki harika haber var. İlki, Eski Mısır'dan. Bilim insanları, yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce, yani piramitlerin yapıldığı dönemde yaşamış bir Mısırlı adamın tüm genetik haritasını çıkarmayı başardı. D N A, bir mezarda bulunan çok iyi korunmuş bir iskeletten alındı. Analizler, bu kişinin bir çömlekçi olduğunu, altmışlı yaşlarına kadar yaşadığını ve eklem iltihabı çektiğini gösteriyor. En ilginç bulgu ise genleriyle ilgili. Adamın atalarının büyük bir kısmı Kuzey Afrika kökenliymiş. Ancak bin kilometreden daha uzaktaki Mezopotamya halklarıyla da genetik bağları varmış. Bu keşif, eski Mısır'ın diğer medeniyetlerle ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor.
İkinci tarihi keşif ise Mezopotamya'dan. Araştırmacılar, iki bin yıldan uzun süredir kayıp olan Babil ilahisini yeniden bir araya getirdi. Bunu yapmak için yapay zeka kullandılar. Yapay zeka, otuz farklı kil tabletten alınan parçaları birleştirerek metni çözdü. Bu ilahi, Antik Babil şehrini ve o dönemdeki yaşamı ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Son haberimiz ise insanlık tarihinin en eski dönemleriyle ilgili. Bilim insanları, Çin'de yaklaşık yüz kırk altı bin yıllık, neredeyse tam bir kafatası buldu. Bu keşif, Denisovanlar adı verilen gizemli bir eski insan grubu hakkında bize çok önemli bilgiler veriyor. Denisovanları daha önce çoğunlukla D N A kanıtlarından tanıyorduk. Yani elimizde onlara ait pek fazla fosil yoktu. Bu yeni bulunan ve Ejderha Adam olarak adlandırılan kafatası sayesinde artık onların neye benzediğini gösteren somut bir kanıtımız var. Denisovanların modern insanlarla, yani bizlerle çiftleştiği biliniyordu. Bu kafatası, onların Asya'daki varlığının ilk doğrudan fiziksel kanıtı oldu. Araştırmalar ayrıca, Denisovanların ve onların kuzenleri olan Neandertallerin ortak bir atadan geldiğini gösteriyor. Bu ortak ata, modern insanların ataları Afrika'dan ayrılmadan çok daha önce, yaklaşık altı yüz bin yıl önce Afrika'dan ayrılmış. Bu bulgular, insan evriminin ne kadar karmaşık ve ilginç olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bugünlük bu kadar. Umarım yeni ve ilginç şeyler öğrenmişsinizdir.